Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. 8. sınıf matematik konularından üslü sayılara devam ediyoruz. İlk videomuzda üslü sayıların temel kavramları üzerinde durmuştuk. Bu videomuzda üssün üssü ve negatif üs kavramlarını değerlendirmiş olacağız. Negatif üs dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Biz üslü sayılar kavramını şu şekilde tanımlamıştık. N dediğimiz şey üstü, A dediğimiz şey ise tabandı. A üzeri n şeklinde belirtilen üslü ifadeleri tabandan çarpmaya başlıyorduk. Tekrarlı biçimde kaç tane? N tane. Yani üs kadar tabanı tekrarlı olarak çarpıyorduk. Arkadaşlar üssümüzün negatif olması demek a üzeri eksi n olması anlamına gelir ki bakın tek yapacağımız şey şurada belirtilen eksiği alıyorum 1 bölü haline getiriyorum arkadaşlar. 1 bölü dediğim anda payda da bakın eksimiz kalmadı. Doğrudan a üzeri n ifadesini getiriyorum. Paydaya yazıyorum. Zaten a üzeri n'in nasıl bulunduğunu biliyorduk. N tane a'nın tekrarlı biçimde çarpılmasıydı. Yani kısacası negatif üs dediğimizde arkadaşlar a üzeri eksi n'i arıyorsak a üzeri n'in çarpmaya göre tersini alıyoruz arkadaşlar. Çarpmaya göre tersidir aslında bulduğumuz şey. Çarpmanın tersi bölmeyi de hatırlayın. Dolayısıyla a üzeri eksi n dediğimiz ifade 1 bölü dediğimiz anda eksiden kurtulduk. A üzeri n olacak şekilde doğrudan bunu yazıp üzerimizdeki eksiği yok edebiliriz. Örneklerimizde hemen değerlendirelim. 5 üzeri eksi 1 dediğimizde bakın şuradaki eksiği alıyorum. 1 bölü haline getiriyorum ve 5 üzeri 1'i aynen yazıyorum. Bir başka ifadeyle arkadaşlar bize verilen üslü sayıyı takla attırıyoruz. 1 bölü haline getirip sayıya takla attırmış oluyoruz. Hemen şuradan devam edelim. 1 bölü 12 üzeri 1 ki yine kendisine eşittir 12 olacak şekilde. Eksi 25 üzeri eksi 1'i yapalım hemen. Şuna dikkat ediyorduk. Bakın bir önceki videomuzdan parantezimiz yok. O yüzden öncelikle eksimizi yazıyorduk. Daha sonra 25 üzeri eksi 1'den 1 bölü 25 gelecektir. İşaret kavramımız önemliydi. Yan tarafla devam edelim. Bakın parantezimiz var. Yine eksimiz var üzerinde. Şu eksiği kullanıyoruz hemen 1 bölü haline getiriyorum. Eksi 2 üzeri 4 olacaktır ki bunun da sonucu 1 bölü negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Yani eksi 2'nin 4. kuvveti artı 16'dır. Eksi 3 üzeri eksi 5. Eksi üssümüzden dolayı hemen 1 bölü haline getiriyoruz. Eksi 3 üzeri 5 dedik. Negatif sayının tek kuvveti sonucu negatif yapacaktır arkadaşlar. O yüzden eksi yazdım. 1 bölü 3'ün 5. kuvveti 243'tür.
Eksi 7 üzeri eksi 3 parantezimiz yok. O yüzden öncelikle eksi yazdım. Daha sonra 7 üzeri eksi 3'ten dolayı da şu eksiyi 1 bölü haline getiriyorum. 7 üzeri 3 kaldı. Eksi yazdıktan sonra 7'nin 3. kuvveti 343'tür. Şimdi şu iki örneğimiz arkadaşlar önemli. Şundan dolayı önemli. Biz bir ifade öğrenirken genelde tek taraflı öğreniyoruz. Karşı tarafında doğru olduğunu çok fazla önemsemiyoruz. A üzeri eksi n şeklinde bir ifade verildiğinde bunu 1 bölü a üzeri n şeklinde yazabiliyorsak 1 bölü bir şey verildiğinde de üzerini eksi olacak şekilde a üzeri eksi n'e çevirebilmemiz gerekir. Şimdi baktığımızda 1 bölü 9, bakın pay kısmındaki 1'i görebiliyoruz arkadaşlar. O 1 nereden geliyordu? Üssümüzün eksi olmasından dolayı. Dolayısıyla burayı 9 üzeri eksi 1 diye yazabiliriz arkadaşlar. 1 bölü 64 dediğimiz ise yine 1 bölüden dolayı 64 üzeri eksi 1 haline bunu getirebiliriz. Rasyonel sayılarla ilgili bir özelliğimiz olacak. Rasyonel sayıların negatif üssü alınırken rasyonel sayının pay ve paydasının yeri değiştirilerek üs pozitif olarak yazılır ve değer bulunur demiş. Arkadaşlar ne demiştik az önce, bakın çarpmaya göre tersini alıyoruz dedik. Dolayısıyla pay ve paydanın yer değiştirmesi çarpmaya göre tersini almak anlamına gelir. A bölü B ifadesinin çarpmaya göre tersi B bölü A olacaktı. Dolayısıyla A bölü B üzerinde eksini görüyorsak bakın çarpmaya göre tersini aldığımızda B bölü A yaptık. Üzerimizdeki eksiden ne yapmış olduk? Böylelikle kurtulmuş olduk. Daha sonra da B'nin n'inci kuvveti ve A'nın n'inci kuvvetlerini hesaplayabiliriz. Hemen örneklerimize bakalım. 12 bölü 25 üzeri eksi 1 vermiş. Eksiden kurtulmak için hemen ne yapıyoruz? 25 bölü 12 üzerinde 1 oluyor ki birinci kuvvet kesrin kendisine eşittir. 2 bölü 3 üzeri eksi 2 demiş. Hemen önce eksiden kurtulalım. Bakın ters çeviriyoruz pay ve paydayı. Eksi ikinci kuvvet yerine artık artı ikinci kuvvet diyoruz. Burada da 3'ün ikinci kuvveti 9, 2'nin ikinci kuvveti 4'tür. Eksi 5 bölü 7 üzeri eksi 3 geldi arkadaşlar. Hemen önce takla attıralım kesrimize. Pay ve paydanın yerini değiştiriyoruz. Eksi 7 bölü 5 oldu. Şuna dikkat edin. İşaretimiz değil arkadaşlar. Pay ve paydanın yeri değişecek sadece. Dolayısıyla eksimiz aynen duruyor. Üssümüz ise artı 3 oldu. Eşittir diyelim. Negatif sayının tek kuvveti. Sonucumuz eksi olacak. 7'nin 3. kuvveti 343. 5'in 3. kuvveti ise 125 gelecektir.
Burada şuna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. A bölü B üzeri n ifadesi verildiğinde A bölü B üzeri n ifadesiyle bunlar aynı şey değildir. Lütfen bunu karıştırmayın arkadaşlar. Bize 3 bölü 2 üzerinde 3 dediği anda buradaki üssümüz sadece 3'ü ilgilendiren bir üstür. 3 üzeri 3'ten 27'dir. Paydadaki 2'yi ilgilendiren herhangi bir üs yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla şurayı bir kez daha gösterelim. 3 bölü 2 üzeri 3 ile 3 bölü 2 şuradaki üssün 3 olması aynı şey değildir. Şurayı zaten bulduk. Bakın 27 bölü 2 idi şu kısım. Ama 3 bölü 2 üzeri 3 dersek 3'ün 3. kuvvetinden 27, 2'nin 3. kuvvetinden 8 gelir ki bakın aynı şey olmadığını görebilirsiniz. 2 üzeri eksi 5 artı eksi 4 üzeri eksi 3 artı 256 üzeri 0 işleminin sonucunu bulunuz demiş. Hemen şundan başlayalım. Bakın 0. kuvvet her zaman nereye eşit arkadaşlar? 1'e eşitti. Diğerlerinin değerlerini de hemen hızlıca belirleyelim. 2 üzeri eksi 5 dediğimiz eksi kuvvetten dolayı 1 bölü diyorum. 2 üzeri 5 şekline getiriyorum ki bunun da eşiti 1 bölü 2'nin 5. kuvveti 32'dir. Eksi 4 üzeri eksi 3'ü arkadaşlar hemen üssümüzdeki eksiden kurtulmak için yine 1 bölü haline getiriyorum. Eksi 4 üzeri 3 yazıyorum ki bunun da değeri arkadaşlar negatif sayının tek kuvveti negatif olacaktır. O halde işaretimiz eksidir. Yan yana artı ve eksinin gelmesinden dolayı eksi gelecektir. 1 bölü diyorum. 4'ün 3. kuvvetinden 64 geldi. Artı 1 diyoruz arkadaşlar 256 üzeri 0'dan. Bu işlemin sonucu için payda eşitlemesi yapalım. Şurayı 2 ile çarpalım. Şu 1 olarak dursun arkadaşlar. Paydamıza gizli 1 yazdığımızda bunu da 64 ile genişletelim. 2 eksi 1 artı 64 bölü 64 geldi. Paydalarımızı genişlettiğimizde 2'den 1 çıktı 1. 64 ekliyorum. 65 bölü 64 geldi. A eşittir eksi 2 ve B eşittir eksi 3 değerleri için A üzeri B artı B üzeri A işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar parantez olayına burada dikkat etmemiz lazım. Bize verilen sayılar negatif sayılar, o yüzden dikkatli olacağız. Hemen sayılarımızı yerine yazalım. Bakın A üzeri B ifadesi için A dediğimiz eksi 2 idi. Üzerinde de eksi 3 oldu. Hemen üstteki eksiden kurtarmak adına 1 bölü haline getirdim. Eksi 2'nin 3. kuvveti diyorum. Negatif sayının tek kuvveti sonucu negatif yapacaktır. 1 bölü ne gelecektir o da 8. B üzeri A ifadesini bulalım hemen.
B dediğimiz eksi 3'tü. Bunun eksi ikinci kuvveti oldu. Yine eksi üstten dolayı 1 bölü eksi 3'ün karesi şeklinde yazdık. Hemen arkadaşlar negatif sayının çift kuvvetinin pozitif olduğunu düşünüyoruz. 1 bölü 9'dur diyeceğiz. Bu işlemlerin toplamını istemişti bizden arkadaşlar. Hemen getiriyorum. Eksi 1 bölü 8 ile 1 bölü 9'u topluyorum. Payda eşitleyelim hemen 9 ve 8 şeklinde. Eksi 9 artı 8 bölü 72 oldu paydamız. Topladığımız zaman eksi 1 bölü 72 gelecektir. Üssün üssü dediğimiz olaysa arkadaşlar bir sayının üssünün üssü alınırsa üsler otomatik olarak çarpılacaktır. A üzeri M üzeri N ifadesinde bakın şuradaki M ve N'yi tek üs olarak çarparak yazacağız arkadaşlar. Nasıl olacak? Hemen inceleyelim bakın. 2 üzeri 3 üzeri 2 demiş. Şuradaki üslerimizi çarpıyoruz. 2 üzeri 3 çarpı 2'den 2 üzeri 6 gelecektir. Hemen geliyorum. 7 üzeri 2 üzerinde eksi 5 var. Çarpıyorum arkadaşlar. 7 üzerine gelecektir. Eksi 10 gelecektir. Yine burada üslerimizi çarptığımızda 9 üzeri eksi 24. Üslerimizi çarptığımızda 6 üzeri eksi ile eksinin çarpımı artıya dönecektir. Artı 9 olacaktır. Nereye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Eksi olan yerde üssün üssü alınırken dikkatli olacağız. Neden arkadaşlar? Çünkü işaret incelemesi önem kazanacak burada. Hemen pozitif bir tabanla başlayalım arkadaşlar. 2 üzeri 2 üzerinde 3 dediğimizde şunları çarpıyorduk. 2 üzeri ne geldi? 6. Şuraya da çarpıyorum arkadaşlar. Yine ne gelecektir? 2 üzeri 6. Hocam değişen bir şey yok. 2 üzeri 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 3 üzeri 2 aynı geldi. Aradaki farkı görmeniz adına yazdık bunu arkadaşlar. Çünkü ne diyorduk? Eksi olan yerlerde dikkat edeceğiz. Bakın pozitifte değişen herhangi bir olay yoktur. Ama eksi gördüğümüz yerde şimdi dikkat işte. Eksi 2 üzeri 3 üzeri 2 dediğimizde arkadaşlar doğrudan şunları burada çarpmayacağız. Burada arkadaşlar önce işaretimizi inceleyelim. Bakın içeride negatif bir sayı var. Negatif bir sayının ikinci kuvveti çift bir kuvvet. Sonucu ne olması gerekiyor? Artı olması gerekiyor. Dolayısıyla bu işlemin sonucu 2 üzeri, şimdi çarpıyorum 3 kere 2'nin 6 olduğunu görebiliriz. Buraya geldiğimizde bakın negatif bir sayı var içeride. Negatif sayının tek kuvveti arkadaşlar sonucumuzun ne olması gerekecek? Eksi olması gerekecek. Üstlerimi çarptığımda 2 üzeri 6 olduğunu yine görebiliriz. Bakın aynı sayılar var elimizde ama birinin sonucu artı, birinin sonucu eksi, yani negatif geldi. O yüzden arkadaşlar eksi olan yerde kesinlikle önce işaret incelemenizi yapın. Ardından zaten üssün üssü dediğimiz olay üstlerin çarpımıdır. Hemen gerisini yazabilirsiniz.
Üslü biçimde verilen bir sayının farklı taban ve üst değerleri kullanılarak eşiti yazılabilir. Bunun için üssün üssü kullanılabilir demişiz arkadaşlar. Bunu nerede kullanacağız? Üslü sayıların bir sıkıntısı var arkadaşlar. Soruları çözüyoruz, çözüyoruz. Örnek veriyorum 2 üzeri 10'u buldunuz. Ama şıklarda 2 üzeri 10 yok. Tabanlarda 4 var, 8 var, 16 var, 32 var. Arkadaşlar bunların hepsi iki tabanına dönebilen sayılar. Dikkat edin. Dolayısıyla bulduğunuz değer şıklarda yok deyip yanlış olarak düşünmeyeceksiniz. Şıklardaki sayıların tabanlarıyla sizin elinizdeki tabanları eşitlemek zorunda kalacaksınız. Mesela 2 üzeri 10'u 4 tabanında nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Şimdi 4 tabanında yazmak istersek biz bunu 4 dediğimiz 2'nin ikinci kuvvetidir bakın. Bizim kuvvetimizin 10 olmasını istiyoruz. Üssün üssüne çevireceğiz biz burayı. 10 olması için ne olabilir arkadaşlar? Buraya 5 yazdığımızda bakın 2 üzeri 2 üzeri 5 yazabiliriz ki bu da 4 üzeri 5 şeklinde yazılabilecek bir ifadedir. Veya üstlerin yerini değiştirebilirsiniz. 2 üzeri 5 üzeri 2 diyebilirsiniz. Bakın yine üstleri çarptığımızda ne gelecektir? 10 gelecektir ki bu da 32 üzeri 2'ye eşittir. Bakın bunların hepsi 2 üzeri 10'a eşittir. Hatta şöyle diyelim, bakın 2 üzeri eksi 2 üzeri eksi 5 bile diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü eksi 2 ile eksi 5'in çarpımında yine artı 10'a eşit olduğunu biliyoruz. 125 üzeri 4 dediğimiz ifade için arkadaşlar 125 dediğimiz 5'in 3. kuvvetidir. Bir de bunun üzerinde ne var? 4 var. Bunu bu şekilde de görebilirsiniz. Üstlerin yerini değiştirecek olursanız 5 üzeri 4 üzeri 3 diye de görebilirsiniz. Veya arkadaşlar bakın üstün üstünü çarptığımızda bunun 5 üzeri 12 olduğunu da oradan söyleyebilirsiniz. Veya bunu 5 üzeri 2 üzeri 6 şeklinde yazabilirsiniz. Hatta 5 üzeri 6 üzeri 2 şeklinde getirebilirsiniz. Veya negatif üsler şeklinde yazabilirsiniz. 1 bölü 64 üzeri eksi 4 var arkadaşlar. Bakın 1 bölü olduğu zaman üzerimizin eksi 1 olması gerekiyordu. 64 üzeri eksi 1 şeklinde bunu yazabiliriz. Bir de üzerimizde eksi 4 var. Dolayısıyla burası 64 üzeri çarptığımızda nedir? 4'tür. Farklı şekillerde gösterelim arkadaşlar. 64 dediğimiz 8'in karesidir. Üzerinde 4 şeklinde gösterebilirsiniz veya 64'ü 4 üzeri 3 üzeri 4 şeklinde gösterebilirsiniz. Veya 64'ü 2 üzeri 6 üzerinde 4 şeklinde yazabiliriz.
64 üzeri 4 eşittir 4 üzeri A ve 27 üzeri 6 eşittir 9 üzeri B eşitlikleri veriliyor. Buna göre A çarpı B işleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen arkadaşlar bize verilen tabanlarımızı eşitlemeye çalışalım. Bakın 64 üzeri 4'ü 4 tabanında yazmaya çalışalım. 64 dediğimiz 4'ün 3. kuvvetidir. Bir de üzerinde 4 var. Dolayısıyla üstün üstünü çarptığımızda 4 üzerine gelecektir 12. Dolayısıyla bunun 4 üzeri A'ya eşit olması için A dediğimiz değerin doğrudan nereye eşit olması gerekir? 12'ye eşit olması gerekir. 27 üzeri 6'nın 9 üzeri B'ye eşit olduğunu söylüyor. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın 64 4 tabanına dönebiliyordu şurada. Ama 27 9 tabanına dönmez. Ancak 27 ve 9 3 tabanında yazılabilen sayılardır. 27'yi 3 üzeri 3 üzerinde 6 dersek arkadaşlar 3 üzerine gelecektir. Üssün üstünden çarptığımızda 18 gelecektir. 9'u ise 3'ün karesi şeklinde yazıyorum. Bir de üzerinde b var. Yani 3 üzeri 2b olacaktır. Bu durumda bakın tabanlarımız eşit. Üstlerimizin de eşit olması gerekir. 2b dediğimiz 18 ise b dediğimiz buradan 9 gelecektir. A çarpı B işleminin sonucunu istiyorduk. A dediğimiz 12, B dediğimizde 9'dur. Çarptığımızda 108 sonucunu elde edebiliriz. 3 üzeri x eşittir a olduğuna göre 27 üzeri 3x ifadesinin a cinsinden değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar 27'yi hemen getiriyorum. Bakın 3 tabanında yazmaya çalışalım. 3 üzeri ne olacaktır? 3 diye yazıyoruz burayı. Bir de üzerimizde 3x var. Dolayısıyla üssün üssünü çarpıyorum. 3 üzeri ne oldu? 9x. Şimdi bizim elimizde 3 üzeri x vardı. 3 üzeri x cinsinden yazmaya çalışıyorum. Bakın hemen 3 üzeri çarptığımızda 9x olacak şekilde üstleri parçalayalım. Bakın x diyelim. Bunun üzerine 9 yazdığımızda çarparsak ne gelecektir? Yine 9x elde edebiliriz. Neden bu şekilde yazdık? Elimizde 3x olduğu için arkadaşlar. Şimdi 3x'in değerinin ne olduğunu biliyoruz biz. A olduğunu biliyoruz. O halde 3x yerine A yazıyorum. Üzerinde de ne geldi? 9 geldi. Demek ki 27 üzeri 3x'in A cinsinden değeri A'nın 9. kuvvetiymiş diyebiliriz. Arkadaşlar üssün üssü konusunu sıralama sorularında da kullanacağız. Sıralama sorularını yaparken ya tabanları eşitleyeceğiz ya da üsleri eşitleyeceğiz. Buna dikkat etmemiz lazım. 2 üzeri 24, 64 üzeri 5, 8 üzeri 6 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Şuna dikkat edin. 2, 64 ve 8 tabanların hepsi 2 tabanında yazılabilen sayılardır. Hemen 64'ü 2 üzeri 6 diye yazacak olursak üzerinde bir de 5 vardır. Dolayısıyla üssün üssünden ne gelecektir? 2 üzeri 30. Şuna bakacak olursak 8 dediğimiz 2'nin 3. kuvvetidir.
Bir de üzerinde ne var? 6 var. Dolayısıyla yine üssün üssünü çarptığımızda 2 üzeri 18 oldu. Şimdi arkadaşlar tabanlarımızı eşitlediğimize göre üssümüz büyük olduğunda sonucumuz da daha büyüktür diyebiliriz. Bu durumda bakın 2 üzeri 30 en büyük, 2 üzeri 24 sonra 2 üzeri 18 ise en küçük sayımızdır diyebiliriz. Küçükten büyüğe yazın demiş. O halde 8 üzeri 6 küçüktür 2 üzeri 24'ten, o da küçüktür 64 üzeri 5 geldi. Peki arkadaşlar tabanlarımızın eşitlenemediği durumda ne yapacağız? Hemen buradaki örneğimizi inceliyoruz şimdi. Bakın 3, 5 ve 8 yukarıdaki gibi ortak bir tabanda eşitlenmiyor. Bu sefer üstleri eşitlemeye çalışacağız arkadaşlar. 24, 16 ve 8 üstlerimiz. Hemen bunları eşitlemeye çalışalım. Arkadaşlar hepsinin üstünü 8 yapmaya çalışalım. Burası zaten 8 üzeri 8. Bakın şuranın üstünü değiştirelim. 5 üzeri bir şey yazacağız arkadaşlar. Bunun da üzerine 8 yazmamız lazım. Çarptığımızda 16 olabilmesi için ne olması lazım? Burada 2 olacak ki 2 kere 8'den 16'yı elde edebilelim. Bu durumda 5'in karesinden 25 elde ediyorum. 25'in 8. kuvveti diyoruz buraya. Hemen şuna bakalım. 3 üzeri bir şeyler olması gerekiyor ve üssümüzün de en sonunda 8 olmasını istiyoruz. Yine çarptığımızda 24 olabilmesi için içerideki üssümüzün 3 olması gerekir ki bakın 3 kere 8 24 olacaktır. Bu durumda 3'ün 3. kuvveti 27'dir. 27 üzeri 8 diyoruz. Elimizdeki sayıların hepsinin kuvveti artık 8 oldu arkadaşlar. Bakın 27 üzeri 8, 25 üzeri 8, 8 üzeri 8. Küçükten büyüğe sıralama yapacaksak tabanı küçük olan daha küçüktür. Hemen sıralıyorum o halde. Bakın tabanı 8 olan daha küçük oldu. 8 üzeri 8 küçüktür. Daha sonra 25 üzeri 8 yani 5 üzeri 16 geldi. En büyük olansa 27 oldu. Yani 3 üzeri 24 ifadesi şeklinde sıralamamızı yapabiliriz. Arkadaşlar bu tip soruları çözerken bakın üssün üssü kavramını çok fazla kullanmış olacağız. O yüzden özellikle taban çevirmelerini iyi bir şekilde görebilmemiz lazım. O yüzden bazı sayıların kuvvetlerini ezberlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. 2'nin kuvvetlerini, 3'ün, 5'in kuvvetlerini özellikle ezberlerseniz sizin için kolaylık sağlayacaktır. Peki yeni nesil sorularda karşımıza nasıl sorular gelecek? Bu soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan 4 parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Buna göre Elif'in oluşturması gereken yapboz modeli aşağıdakilerden hangisi olacaktır demiş.
Sayılarımıza bakacak olursanız bakın eksi 2, 2, eksi 16, 16, eksi 4, eksi 8, eksi 64, 8. Bunların hepsi arkadaşlar 2 tabanına dönebilen sayılardır. Şöyle yapalım, bakın negatif bir sayı eksi 2, çift kuvveti pozitif olacaktır. 2 üzeri 12 şeklinde doğrudan bunu yazalım. 2 üzeri 12 üzeri eksi 1 demiş. Üssün üssünden çarptığımız zaman 2 üzeri eksi 12 olacaktır. Üçüncü parçamıza baktığımızda eksi 16 üzeri 3 demiş. Negatif bir sayının tek kuvveti, sonucumuz bir kere negatif olacak. 16 dediğimiz 2'nin 4. kuvvetidir. Bir de üzerinde 3 var arkadaşlar. Üssün üssünden çarptığımızda 2 üzeri 12 geldi. Yine şuraya bakıyorum. Negatif bir sayı var. Tek kuvvet yine sonucumuz eksi olacaktır o halde. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. 1 bölü 16'dan dolayı 16 üzeri eksi 1 şeklinde yazalım. Üzerinde de 3 vardır. Dolayısıyla 16 üzeri eksi 3 elde edebiliriz. Bakın 16 dediğimiz 2'nin 4. kuvvetidir. Hemen şu tarafa yazalım şöyle 2 üzeri 4 üzerine geldi eksi 3 geldi. Üssün üssünden dolayı çarptığımızda 2 üzeri eksi 12 gelecektir. Beşinci parçamıza bakalım. Negatif sayının çift kuvveti sonuç pozitiftir. 4 dediğimiz 2'nin karesidir. Bir de üzerinde 6 var. Dolayısıyla üssün üssünü çarptığımızda 2 üzeri 12 olacaktır. Eksi 8 üzeri 4 arkadaşlar negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. 8 dediğimiz 2'nin 3. kuvvetidir. Bir de üzerinde 4 var. Yine üssün üstünü çarparsak 2 üzeri 12'yi elde ederiz. Arkadaşlar şöyle inceleyecek olursak bakın 2 üzeri 12. Şuradan 2 üzeri 12. Şuradan 2 üzeri 12'yi bulduk. 3 tane parça birbirine eşit geldi. Dördüncü parça olarak da yine bir 2 üzeri 12'yi elde etmemiz gerekecek. Hemen şuna bakacak olursak negatif sayı çift kuvvet sonuç pozitiftir. Eksi 64 dediğimiz 2'nin 6. kuvvetidir. Bir de üzerinde eksi 2 var. Üstün üstünü çarpıyorum. 2 üzeri eksi 12 geldi. Son olarak 8. parçamızı inceliyoruz. Negatif sayının çift kuvveti sonuç pozitiftir. 1 bölü 8 yerine hemen 8 üzeri eksi 1 diyorum. Bir de üzerimizde eksi 4 var. Çarptığımız zaman 8 üzeri 4 gelecektir. 8'i 2 tabanında 3, üzerinde de 4 şeklinde yazarsak 2 üzeri ne geldi? Yine 12'yi elde ettik ki 4 parçamız arkadaşlar bunlar oldu. Yani 1, 5, 6 ve 8. parçaları birleştirdik. Şıklarımıza baktığımızda cevabımızın C şıkkı olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar üslü sayılar konusu içerisinde yer alan negatif üs ve üssün üssü kavramlarını anlatmış olduk. Kısa örneklerle konuyu pekiştirmeye çalıştık ve son olarak da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek bir soruyu çözmüş olduk. İyi çalışmalar, kolay gelsin.